Sektörün en iyi firmaları Türkiye'nin genç yetenekleriyle Kariyer Günleri fuarında buluşuyor. Firmaların online standlarını açarak genç yetenek avına çıkacağı Kariyer Günleri içeriğiyle dopdolu. Türkiye'nin en kapsamlı iş ve staj bulma fuarına seni de bekliyoruz. Kaydını yap, CV'ni yükle, iş fırsatlarını kaçırma. Unutma, bu fuarda çok iş var.
Merhaba arkadaşlar, Koç Üniversitesi İşletme Kulübü'nden katılıyoruz. Önce ben kendimi tanıtayım. İsmim Zeynep. Koç Üniversitesi'nde 2. sınıftayım. Ekonomi ve Uluslararası İlişkiler okuyorum.
Merhaba, ben de Arda. Koç Üniversitesi'nde işletme okuyorum. Birinci sınıf öğrencisiyim. İsterseniz direkt
Şimdi size biraz kulübümüzden bahsedeceğiz. Evet.
Biz kimiz? Koç Üniversitesi İşletme Kulübü olarak 1999 yılında kurulduk. Fakat 2010 yılında isim değiştirerek Ku Business Club adını kullanmaya başladık. Aslında kulübümüz tamamen bir şirket gibi çalışıyor. Eş başkanlarımız var, direktörlerimiz var, koordinatörlerimiz var, genel sekreterimiz, saymanımız ve yönetim kurulu üyelerimiz var. Her yılda düzenli olarak değişen 200'e yakın aktif üyemiz var. Business Club olarak 7 farklı etkinlik yapıyoruz. Etkinlikleri birazdan zaten sizlerle paylaşacağız. Business Trip bizim kulübümüzün en büyük etkinliği ve imza etkinliğimiz diyebiliriz. Ayrıca Koç Üniversitesi'nde en büyük kariyer etkinliklerinden biri. Her yıl Business Trip'te 14 ana salon semineri ve 45'e yakın business akademi eğitimimiz gerçekleşiyor. Bunun yanında tabii ki vaka analizi, prova mülakat ve fuaye alanımız da mevcut. Business Trip'e her yıl normalde 500'e yakın öğrenci katılıyor. Online dönemlerde 1000'den fazla öğrenci ağırlayabiliyoruz. Hepsi CV elemesinden geçiyor ve üniversite şartı bulunmuyor. 3 gün süren bir etkinlik. Burada geçmiş yıllardaki Business Trip sponsorlarımızı görebilirsiniz. Bol sayıda lider şirket var.
QNB Finansbank bizim 10 senedir sponsorumuz. Bundan sonra da öyle olmaya devam edecek gibi görünüyor.
Evet. Best Practice Summit ise bizim ikinci bir diğer büyük etkinliğimiz. Best Practice Summit'i diğer etkinliklerimizden ayıran en büyük özellik ise tamamen İngilizce olarak gerçekleşmesi. Aynı şekilde 2 gün süren bir etkinlik. Best Practice Summit'te de anason seminerlerimiz var, eğitimler var, prova mülakatı ve vaka analizi gibi çeşitli aktiviteler var. Aynı şekilde fuar alanımız da mevcut. Burada da geçmiş yıllardaki Best Practice Summit katılımcı şirketlerimizi görebilirsiniz. Perspective'de bizim aslında öğrencilerin aklındaki biz bu bilgiyi nerede, okulda öğrendiğimiz bu bilgiyi pratik hayatta nerede kullanacağız sorusuyla alakalı. Yani aslında biraz teoriyi pratiğe yorduğumuz bir etkinlik. Bir tane şirket yetkilisini ağırlıyoruz ve okulumuzdan bir akademisyen çağırıyoruz. O iki katılımcımız ekseninde gelişen ve öğrencilerin de sıkça olaya dahil olduğu çok beğeni alan bir etkinlik. Burada geçen yıllardaki Perspective katılımcılarımızı görebilirsiniz. Yine aynı şekilde öncü firmalar. Zeynep, sen devam et istersen.
Bir sonraki slayta geçebilirsen Arda.
Open Office ise bizim aslında pandemiden önce daha çok yapmayı sevdiğimiz bir etkinlik. Çok sevdiğimiz bir etkinlik hatta. Tahmin edebileceğiniz üzere isminden de anlaşılabileceği gibi yönetim kurulu üyelerimiz ve aktif üyelerimiz olarak şirketlerin ofislerine geziler düzenliyoruz ve ofiste bir gün vakit geçiriyoruz. Bazen bu bir üst düzey yöneticiyle bir yemek yemek olabiliyor, bazen kahve içmek olabiliyor, bazen o ofis ortamının ruhunu tatmak bile bizim için gayet faydalı oluyor.
Geçen senelerde yurt dışına da gidiyorduk ama artık pandemiden dolayı çok olmuyor.
Burada
Umarız bu sene bu etkinliğimizi gerçekleştirmeye devam edebileceğiz.
Evet. Burada görebileceğiniz gibi önceki yıllarda Nestle'nin headquarter'ına Hollanda'ya ve Unilever'in headquarter'ına İsviçre'ye gidilmiş.
Bir sonraki etkinliğimiz Face to Face etkinliği. Aslında Arda zaten Business Trip ve BPS'ten bahsederken bundan bahsetmişti. Bu hem Business Trip'in içinde yer alan hem de bizim ayrıca düzenlediğimiz bir etkinlik. Face to Face dediğimiz aslında prova mülakatları oluyor. Sektörün önde gelen firmalarından insan kaynakları çalışanlarını genellikle ağırlıyoruz ve CV elemesinden geçen Koç Üniversitesi öğrencileri bu mülakatlara giriyorlar ve gerçek bir mülakat deneyimi yaşama fırsatı buluyorlar. Bunun sonrasında işte bir takım ödüller kazanma hakkı da oluyor. İşte staj olabilir ya da başka bir ödül gibi. Burada aslında amacımız gerçek mülakatlara öğrencileri hazırlamak.
Geçmiş senelerde katılan şirketlerimizi de bu şekilde görebilirsiniz. Case by Case de bizim çok sevdiğimiz bir etkinlik aslında. Adından anlaşılacağı üzere vaka analizi konseptli bir etkinliğimiz. Burada şirketler öğrencilere bir vaka, bir sorun gösteriyor ve öğrenciler bu sorunu yaratıcı fikirleriyle çözmeye çalışıyorlar. Bu da yine Koç Üniversitesi öğrencilerine açtığımız bir etkinlik ama Business Trip'te yer alıyor aynı zamanda bütün öğrencilerin katılabileceği. Buradan bir soru gelmiş. Üniversiteden mezun oldum, artık öğrenci değilim ama kulübünüze katılmak istiyorum. Olabilir mi? Maalesef mümkün değil. Çünkü kulübümüz Koç Üniversitesi öğrencilerine katılımıyla gerçekleşiyor. Vaka analizi etkinliğine devam edecek olursak, evet, burada katılımcı şirketlerimizi görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sektörün önde gelen firmaları. Burada da yine çeşitli ödüller olabiliyor sonunda. Online akademi etkinliğimiz aslında yine sektörün önde gelen firmalarından katılımcıları ağırladığımız, yine Koç Üniversitesi öğrencileri katılımıyla gerçekleşen bir etkinlik. Burada herhangi bir konuda işte şirketler öğrencilere bir eğitim veriyorlar. Kariyerleri boyunca kullanabilecekleri bilgiler hakkında bir soru cevap şeklinde de devam edebiliyor. Burada geçen senelerden katılımcılarımızı görüyorsunuz.
Ve aynı şekilde bir soru daha gelmiş Can'dan. Başka okulların kulüpleriyle de ortak faaliyetler düzenliyor musunuz diye. Evet, ortak faaliyetlerimiz var, işbirliklerimiz var. Bununla ilgili kulübümüze ulaşabilirsiniz.
Listen Up etkinliğimiz aslında pandemide çok popüler olmuş bir etkinlik. Burada şirketlerden çok aslında girişimcileri ağırladığımız, daha çok motivasyon konuşması şeklinde geçen bir etkinliğimiz oluyor. Bunu Instagram üzerinden yapıyoruz. Instagram canlı yayını üzerinden. Burada da işte öğrencileri motive etmeye yönelik, kariyer alanlarındaki sorularını cevaplamaya yönelik bir etkinliğimiz oluyor. Geçen senelerden Listen Up katılımcılarımızı da burada görebilirsiniz. Burada aslında Koç Üniversitesi Kariyer Merkezi ile ortakla çalıştığımız oluyor. Burada ekranda şu anda gördüğünüz etkinlikler bizim Koç Üniversitesi İşletme Kulübü olarak düzenlediğimiz etkinlikler değil. Ancak bunlara destek veriyoruz öğrencilerin katılımıyla. Evet, burada daha önceki senelerden Business Trip'e başvuru sayısı, katılımcı sayısı ve yaptığımız sosyal medya iletişimlerinin verilerini görüyorsunuz.
Face to face kapsamında şirketlerin ofislerine gelip bu etkinliği yapıyor musunuz şeklinde bir soru gelmiş. Arda, eğer yanlışsam düzelt, şu ana kadar böyle bir konsept olmadı diye biliyorum ama yani önümüzdeki seneler için neden olmasın?
Evet, aynı şekilde. Ve biz şu anlık face to face özellikle online yapmayı tercih ediyoruz. Çünkü hem daha fazla insana ulaşabiliyoruz hem de pandeminin konumu nedeniyle kimseyi riske atmamış oluyoruz.
Şirketler de bunu bu arada daha çok tercih ediyorlar.
Evet.
Evet, bizim sunumumuz buraya kadardı. Koç Üniversitesi Business Club ailesini siz de görmekten mutluluk duyarız. Eğer başka okullardaysanız ya da kulübe katılmak önünüzde bir engel varsa, herhangi bir engel, Business Trip, BPS gibi etkinliklerimize katılarak bizim ailemizin bir parçası olabilirsiniz. Evet, bir soru daha gelmiş. Başka okulların kulüplerinde de ortak faaliyetler düzenliyor musunuz? Bu soru daha önce gelmişti sanırım. Evet, düzenliyoruz. Yani başka okulların kulüplerinde zaten sürekli iletişim halindeyiz. Ve business trip'e katılımları falan hepsini konuşuyoruz.
Yine daha önceki sorulara benzer bir soru gelmiş. Farklı okulda okuyorum. Yine de kulübünüze katılabilir miyim? Kulübümüzün etkinliklerine katılabilirsin fakat kulübümüze aktif üye olman için Koç Üniversitesi'nde okuman gerekiyor maalesef.
Başka soru yok sanırım. Tamamdır. O zaman bizim sunumumuz buraya kadardı. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizi o zaman fuar alanına davet ediyoruz.
Sektörün en iyi firmaları Türkiye'nin genç yetenekleriyle Kariyer Günleri fuarında buluşuyor. Firmaların online standlarını açarak genç yetenek avına çıkacağı Kariyer Günleri içeriğiyle dopdolu. Türkiye'nin en kapsamlı iş ve staj bulma fuarına seni de bekliyoruz. Kaydını yap, CV'ni yükle, iş fırsatlarını kaçırma. Unutma, bu fuarda çok iş var.